Geleneksel Türk damak lezzetlerinin başyapıt eserlerinden biri olan döner için aslında fast food kültürünün başlangıç noktasıdır diyebiliriz. İster ekmek arası, ister dürüm, isterse pilav üstü et ve tavuk veya İskender'e kadar uzanan değişik ve farklı bir ürün yelpazesinden bahsediyoruz döneri konuşurken. Bir de bu işin yöresel farklılıkları var ki kimine göre Ankara döneri, kimine göre Bursa, kimine göre de Hatay usulü döner var. Ama bu ürünlerin hepsi usta işi ellerden ve tezgahlardan çıkıp servis edilmelidir. Tıpkı bu doyumsuz lezzeti Muğla'daki 4 ayrı mekanda sunan endöner gibi.
Cümlemizi kendine kul Habibine ümmet eyle, geçmişlerimize rahmet eyle, kalan ömrümüzü giden ömrümüzden daha hayırlı eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ömürlerine bereket, vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Değerli Ortacalılar, Muğla'da yiyecek sektöründe çok kaliteli hizmet vermek amacıyla ilk kalesini Muğla İl Merkezi Menteşe'de açan, daha sonra kalitesinden hiçbir zaman ödün vermeden şubelerini sürekli olarak arttıran, bugün de sizi değerli Ortacalılarla buluşturan endöner, değerli girişimci Nihat Aktaş kardeşimize bu işlerin hayırlı olmasını diliyoruz. Bugün de başta Muğla Spor Kulübü eski başkanı ve Muğla'dan gelen değerli dostlarıyla birlikte siz değerli Ortacalılarla birlikte olmaktan mutluluk duyuyor. Endöner ailesi olarak yeni iş yerinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Birkaç cümlede Sayın Başkanımız Ali Çakır söylesin. Neler söyleyecek? Sayın Başkan buyurun.
Valla inşallah hayırlı uğurlu olur kardeşime. Allah bol bol kazançlar nasip etsin. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve bereketli satışlar olur inşallah tüm Ortacalılar da bu güzel lezzetli yiyeceklerden tadar diyoruz. Alkışlarınızı açılış yaptırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
İşte endöner bu ustalığını bugün Ortaca'ya taşıdı ve şimdi yanımızda işletme sahibi Sayın Nihat Aktaş var. Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biraz kendinizden ve endöner markasından bahseder misiniz?
Ben Nihat Aktaş, Konya doğumluyum. Yaklaşık 13-14 yıldır Muğla'da çalışan olarak geldik. Allah bugünleri nasip etti. İlk şubemiz Mustafa Muğlalı İşhanı'ndaydı. Bundan 3 sene önce kurduk. Şu anda 5. şubemizi açıyoruz 3 sene içinde. Bence bir şeyleri doğru yaptığımı düşünüyorum. Doğru yaptığımı emin olduğum için de 5. şubeyi açtım. Yani Ortaca'yla buluşmak beni gerçekten çok mutlu etti. Bir de burada hani dönerin dışına da çıktım. Pide, ızgara, lahmacun, güveç bu tarz şeylere de girdik. İnşallah burada daha başarılı olup şubelerimizi çoğaltacağız. Vatandaşlarımıza istihdam sağlamaya devam edeceğiz.
Şu anda 5. şube burada açılan.
Burası 5. şubemiz.
Diğer şubeleriniz neredeydi?
Mustafa Muğlalı İşhanı'nda, Muğla merkezde var. Bayır'da varız, Kötekli'de varız.
Ula'da varız, şimdi Ortaca'dayız.
Endöner markasının bir de çıkış noktası var aslında. Ben bunu bir yerde okudum. Bir de sizden dinleyelim.
Evet. Endöner, Eda eşim, E'yi oradan aldık. Nihat da benim o neyi de oradan aldık. Böyle bir şey yaptık. Hani olur olmaz. Sonra Endöner Muğla olarak kurduk. Şimdi Endöner'in isim hakkını da aldık. Patentini de aldık. Endönerler devam edecek.
Aslında bir marka oluşturdunuz siz baktığımızda.
Aynen kendi markamı oluşturdum.
Peki bu sektör biraz da risk taşıyan bir sektör. Ustalarınızın ve hizmet sektöründe çalıştığınız insanların yetenekli ve işin ustası olması lazım.
Yani bu konuda da zaten biz şubelerimizi açmadan önce ekibimizi toparladığımızda zaten bir altyapı olduğu için ben bu çekirdekten bu işten yetiştiğim için bir çevremiz vardı. Ustalarımızla merkez şubede bir hafta 10 günlük bir eğitimden sonra aşağı şubeye yönlendiriyoruz.
Hı hı. Toplam istihdam nedir peki bu 5 şubede? Kaç kişi ekmek yiyor, evine ekmek götürüyor?
Şu anda 50 kişiye yakınız.
Hı hı, ne güzel.
Şu anda net rakam vermesem de 50'ye yakınız ama bu benim hedeflerimden 150, 200, belki 1000. Hani ben açmaya devam edeceğim Allah nasip ederse. Hani devam edecek endöner şubeleri.
Buradaki servis kaçta başlayacak ve kaça kadar sürecek?
Sabah 10.30-11'de başlayacağız. Şu andaki kapanış 2 diyoruz ama bu süreci de uzatabiliriz. Zaten şubelerin çoğu gece 2-3 bu arada açık zaten. Bu şekilde çalışıyoruz.
Az önce belirttiniz, siz aslında Muğlalı değilsiniz ama artık bir Muğlalı oldunuz ve Muğla'da istihdam yaratıyorsunuz. Muğlalılara ekmek veriyorsunuz. Bir de Muğla Spor sevdanız var, sevginiz var sizin. Biraz da ondan bahsedin son olarak.
Konyaspor'da yeşil beyaz olduğu için Muğla Spor'da yeşil beyaz. Orada da böyle bir Sayın Başkanımız Ali Çakır geçmiş yönetimde böyle bir teklif oldu. Biz de tabii ki dedik. Elimizden gelen ise sonuçta biz bu memleketten para kazanıyoruz. Memleketin değerlerinden biri olan Muğla Spor'a da sahip çıkmamız gerekiyordu. Sağ olsun başkanımız bizi yönetime aldı. Görevim basın sözcülüğüydü. Sonra sportif as başkanlığa kadar yükseldim. Tabii sonra biz kongre kararı aldığımız için Muğla Spor'da yönetimde görevimiz bitmesine rağmen ama hala desteğimiz devam edecek. Yani sağ reklam olsun, şey olsun, Muğla Spor bizim kalbimizde yeri farklı olan bir şey.
Tekrar hayırlı olsun diyelim. Son olarak ne eklersiniz?
Yani memleketimize ve Ortaca'ya hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bundan sonra daha güzel şeylerde buluşacağız.
Evet, Nihat Bey'in az önce Muğla Spor sevdasından bahsetmiştik. Şimdi de yanımızda Muğla Spor eski başkanı diyeceğiz artık. Yeni bir yönetim oluştu.
Evet, daha yeni, evet.
Ali Çakır yanımızda şu anda.
Bir hafta sonra, evet.
Efendim hayırlı olsun size de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nihat Bey sizin camiadan birisiydi ve bir Muğla Spor sevdası vardı.
Sağ olun. Evet. Evet.
Dolayısıyla sizden de sıkça bahseden bir isim olarak sizin hem Nihat Bey hakkında hem Endöner hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Valla biz Nihat'la geçen yıl tanıştık. Kendisi çok başarılı, çok efendi bir kişiliğe sahip, dürüst. Böyle başarılı oldukça, gördükçe bize seviniyoruz. Kendisi Muğla Sporlu'nu zaten sorgulamaya gerek yok. Elinden gelenin fazlasını yaptı. İnşallah daha iyi olacak. Ortaca'da da böyle bir yer açacağını söylemişti. Birlikte geldik, baktık, hallettik. Şu anda da Allah şükür olsun ki açıldı.
Bundan sonra da başarılı olur. Ortacamız yeni bir güzel, nezih, ferah bir mekan kazandı. Kendisi de yıllarca zaten bu işin içinde iyi bildiği için. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Başarılar dileriz Nihat kardeşimize de.
Her ne kadar konumuz işletme olsa da siz bir sportif adamsınız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla eski bir Muğla Spor Başkanı olarak Muğla Spor'u sormadan edemeyiz size.
Evet.
Yönetimi devrettiniz.
Evet. Yani olağanüstü genel kurulu istedim ben.
Hı hı.
Orada aday çıkmadım. Artık başka bir arkadaşlarımız geldi. Onlar şu anda artık bu bayrak yarışı. Onlar bayrağı aldı. Daha iyi yerlere götürecektir inşallah.
Ama sizin de hakkınız ödenmez galiba.
Yani elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Muğla Spor'umuzu bir yerlere getirmeye çalıştık ama bu yılda başarılıydık aslında. 3 hafta lider kaldık. Son 2-4 maç hani kala bir düşüşe geçtik ama tabii bu futbolun içinde oluyor bunlar.
Evet.
Biz olunca yönetim kurulu ve arkadaşlarımızla biz iyi niyetimizle çalışmaya gayret etmeye çalıştık. Muğla Spor'umuzu özlediğimiz 3. liglere, asıl yeri olan profesyonel liglere çıkarmak için yani çabaladık ama gücümüz belli bir yere tıkandı.
Daha üst liglere
Destek bulabilseydik biraz daha olabilirdi, niye olmasın. Gerçekten başarılıydık bu yıl. 3 hafta lider kaldık yani yıllar sonra bir başarı yakalandı. Geçen yıl düşmeye oynayan bir kulüptü. Ben takım başına geçtim. İmkansızı başararak ligde tuttuk takımı. Bu yılda kafayı oynattık ama Allah bu nasip değilmiş.
seneye inşallah.
Seneye inşallah yeni gelen yönetimimiz inşallah.
Bodrum'un gösterdiği başarıyı sizden de bekliyoruz önümüzdeki yıllarda Muğla'da.
Zaten Muğla hepsinden abi takımı Muğla Spor. İnşallah Muğla Spor'da Bodrum Spor gibi, Fethiye Spor gibi hak ettiği yerlere gelecektir inşallah.